Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Yektug Mat Yasin Kara. Değerli arkadaşlarım, efsane bir çalışma ve efsane taktiklerle karşınızdayım. Bu videodan sonra istediğiniz videoyu, istediğiniz soru çözümünü veya istediğiniz rehberliği yorumlara yazın arkadaşlar. En çok like'ı hangi yorum almışsa uygulayacağım. Yorumlarda buluşalım. Şimdi beni iyi dinleyin. Ne diyor bana? İki kitap bitirdim diyor. İki kitap bitirdim. Benim hala bu netler artmıyor diyor arkadaş. Neden artmıyor bu netler? Ne var bunda? Neyi yanlış çalışıyorsun? Şimdi hepsini söyleyeceğim. Bak neyi yanlış çalışıyorsun biliyor musun? İki kitap değil on kitapta bitirsen bir yerde yanlış yapıyorsun. Bakın kitapların soru formatlarıyla genelleme yapmayarak söylüyorum arkadaşlar. Belli bir grup için söylüyorum. Soru formatıyla denemelerin soru formatı aynı değil. Çünkü kitap konuya göre yazılmış. Ama denemede genel çıkıyor. Birincisi arkadaşlar, kitap bitirme sevdasını bırakacağız. T Y T için deneme bir sevdasına geçeceğiz. Niye öyle? Bak bilimsel ispatını yapayım. T Y T ne demek? Temel yeterlilik testi. Bak temel yeterlilik testi. Sınıf ortamında çıkmış soruları çözüyoruz arkadaşlarla. Diyorum ki bu soruyu yapmanız için size ne anlatmam lazımdı? Diyor ki çocuk, hocam bırakın sizin ne anlatmanızı. Bizim kursa gelip de bunu mesela bu konu için sizi dinlememize bile gerek yok. E niye yapamıyorsunuz diyorum sınav anında? Alış, bu soru tiplerine alışmamış hocam. O zaman burada önemli olan ne arkadaşlar T Y T'de? Sizin deneme tipi sorulara alışmanız lazım. Hocam nasıl çalışacağız? Örnek veriyorum. Bugün geldin evden Yektumat'tan açtın. Bak üç sayılar anlatmışım değil mi? Bak burada iki bin yirmi bir T Y T kısmı demişim. Bak bir geri geliyorum. Oynatma listesinde iki bin yirmi bir T Y T'yi anlatıyorum. Geldim buradan dinledin. Dinledikten sonra elinde aldın kitabını, kitabından çözdün. Sonra bir tane deneme seti yapacaksın kendine. Piyasadaki denemeleri topla. yirmi tane otuz tane denemenin olduğu bir set yap. Bak iyi dinle. Ondan sonra o denemelerin her birini aç. Onlardan üslü sayı sorusunu çöz. Bu kadar. İş bitti. Hocam emin misin? Ya eminim bak. otuz tane deneme yaptın değil mi? Genel deneme aldın. otuz tane denemenin üst sayılar sorusunu tek tek çöz. Hocam kitap serisi bulacak. Bozulsun bırak. Bozulsun bırak. Sınav günü senin bozulmandan iyidir emin ol. Bozulsun o seri. Bırak o seriyi. otuz tane denemenin sadece üslü sayı sorusunu çöz. Bak bakalım denemede netin yükselir mi yükselmiyor. Sonra geç köklü sayıyı. Sonra geç çarpanları ayırmayı. Sonra geç mutlak değeri. Sonra geç basit. Her konuyu böyle çalış. otuz birinci denemede yapmama şansı neredeyse yüzde on. İş bitti. İş bitti arkadaşlar. Anladık mı? İşte hata burada. Bak bu çalışmayı yapan arkadaşlar bana özel olarak yorum yazacaklar. Ben buna inanıyorum. İstediğiniz kadar. Bak benim şimdi problemler kitabım. Başka bir örnek veriyorum. Ben bu kitabı yazarken bakın şimdi bir şey yapalım. Mesela yüzde problemleri bak konu, kitabın girişi. Bu biliyorsunuz bu kitabın yazarı benim. Bak girişi, konuyu anlatan örnekler. Bak biraz daha ilerletiyorum. Dikkat edin. Hepsi deneme sınavlarında çıkan soru tipleri. Hepsi deneme sınavlarında çıkan soru tipleri. Bak bir tane boş geçemez. Hepsi.
Hocam amacın ne burada? Amacım ne biliyor musun? Seni bir kitapla denemeye hazırlamak. yüzde otuzu konuyu anla diye yazılmış. yüzde otuzu konuyu anla diye yazılmış. yüzde yetmişi denemelerde çıkan soru tipleri. Video çözümleri. Video çözümlerinde de bütün problemlerin denklemini anlatıyorum. Anlaştık mı? Birincisi sınav konuları bitirdikten sonra deneme çözmeyeceğiz. Konuları bitirirken deneme çözeceğiz. Bak en önemlisi bu. Sonra geçiyorum. Kitap bitirme sevdasından kurtulun arkadaşlar. Deneme bitirme sevdasına geçin. Bu bir. İkincisi T Y T'de en çok size darbe vuran iki konu var. Birisi problem, öbürü de geometri. Bakın arkadaşlar, ikisini güçlendirmezseniz T Y T'deki netler hayatta yükselmez. Geometriye özel uğraş vereceksiniz. Geometri serisi için de özellikle istiyorsanız arkadaşlar yorum yapın. Geometriye başlamıştım, devamını getireyim. Bakın problem ve geometri için özel çalışma yapmanız lazım. Şimdi geometri için nasıl yapmamız lazım? Bak geometride bir tane temel kitap, bir temel kitap bitir. Onu da yine deneme soruyla çalış. Bak burada yazıyorum. Bir temel kitap bitir. Sonra nerede çalış? Deneme sorularıyla çalış. Deneme sorularıyla. Peki hocam problemi ne yapacağız? Arkadaşlar bakın bu kitabı video çözümleriyle bir kere bitirin. İkinci kez kendiniz çözün. Üçüncüye arkadaşlar şimdi ben bunun bir e, konseptinde değişiklik yapacağım. Bayağı soru ekleyeceğim yine buna. Ama ben ekleyene kadar muhakkak bir kere bitirin. Yani farklı bir kitap gelecek karşınıza. İnşallah. Ee, ve orada da çok daha farklı soru tipleri. Tersten, düzden, simetrik, ters simetrik her soru tipine yer vereceğim. Bu kitabı da video çözümleriyle bitirin. Sonra ikinci kez video çözümsüz bitirin. O yüzden tamam mı? Dikkatli kullanın. Problemleri de bu şekilde denklem kalıplarıyla oturtun. Bak on dört soru buradan çıktı aşağı yukarı. on iki de buradan say. Ne yapıyor? yirmi altı yapıyor. Geriye ne kalıyor? on dört. on dörtte temel soru kalıyor. İş bitti. Ama maalesef ki biz geometriden de kaçıyoruz. Problemlerden de kaçıyoruz. Netler yükselmiyor. Yükselmez. Yükselmez kardeşim. En önemli iki konudan kaçıyorsun. Permütasyon, kombinasyon, olasılık. İki soru çıkıyor. Kaçmayacaksın onu. Yapacaksın. Bak permütasyon, kombinasyon, olasılıkla ilgili bayağı çalışma yaptım. İnşallah onunla ilgili arkadaşlar sırf siz sorunlarınızı gidermek için şu anda bakın bir T Y T için konu konu denemeleri yazıyorum. Üslü sayılardan köklü sayılar, çarpanlar ayırma, mutlak değer. Dördünden oluşan bir sayfa var. Bunun gibi on iki sayfa var. Yani on ikili deneme. Konu bazlı deneme. Niye konu bazlı yapıyorum? Netlerinizi yükseltmek derdindeyim. Bakın Türkiye'deki en büyük sorun şu öğrencilerin netlerinin yükselmemesi. Bunu halledeceğim inşallah. Bu bir. İkincisi permütasyon kombinasyon olasılıkla ilgili otuzlu bir deneme seti bir hazırladım. Baskısını bekliyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar ben inanıyorum ki bizler T Y T'yi fullleyeceğiz. Ama sizlere yardımcı kaynaklar söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın ben burada bencillik derdinde kendi derdindeyim. Bakın arkadaşlar. Sonuç yayınlarıyla derece yayınlarının matematik denemeleri var. Sadece branş anlamında. Özellikle bu matematik denemelerinin bu arkadaşı bunların alın arkadaşlar. Bakın bu yayının sonuç ve derece yayınlarının matematik denemelerini özellikle alın.
Dediğim formatta bitirin. Onun peşinde arkadaşlar başka böyle konu bazlı denemeler varsa yorumlarda birbirinize önerin. Silmeyeceğim, yorumunuzu kaldırmayacağım. Ama ben konu bazlı denemede sonuç yayınlarının denemelerini arkadaşlar, derece yayınlarının denemelerini Ö S Y M formatına yakın buluyorum. Hakikaten zorlayıcı, güzel sorular var. Başka denemelerde varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Kaldırmayacağım. Zaten yorumları okuyorsunuz. Tamam mı? O zaman bizim dertlerimiz neymiş arkadaşlar? Biz T Y T'yi çalışırken aşırı detaylı konular üzerinde çalışırken, aşırı detaylar üzerinde dururken aslında konudan çok uzaklaşıyoruz. Bakın tekrar söylüyorum. Çıkmış bir geometri sorusunu çözüyorum. Öğrenci arkadaşa yalvarıyorum. Diyorum ki e, Ali diyorum, Veli diyorum, benim bu soruyu çözmem için sana ne anlatmış olmam lazım? Çocuk diyor ki hocam hiçbir şey anlatmanıza gerek yok. O zaman niye yapamıyorsun? İşte deneme çözmeye alışmıyorsunuz. Süre tutarak soru çözmeye alışmıyorsunuz. Süreli yarışmalar yapıyorum arkadaşlar. İnşallah yakın zamanda. Onlar bayağı da fazlalaşacak. Yani süre süre tutarak bayağı çalışma yapmanız lazım. Ben de örneklerini yine YouTube'da yapacağım. Ee, sizler de e, bazı zamanda Instagram'da da paylaşıyorum arkadaşlar. Instagram'daki gönderilerime de çok dikkat edin. Instagram'da da bazen ders notu paylaşıyorum. Burada paylaşamıyorum. Yani ama inşallah güzel bir şekilde T Y T'yi fullleyeceğiz. Ben T Y T matematiği baştan sona anlatacağım. P D F'lerini elimden geldiği kadar koyuyorum arkadaşlar. Hemen hemen her hepsinin P D F'si var. Yakında cebir kitabım çıkacak. O kitapla da arkadaşlar sizler e, T Y T'nin temelini atacaksınız. İş bitti. Bu kadar ya. Bunu büyütmeye gerek yok. Sizler kitap bitirerek değil. Bakın tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Kitap bitirerek bu işi halledemezsiniz. Halletseniz bile çok emeğiniz gider. Başka yerlerden zarar edersiniz. Bu işi yapabilmeniz için en önemli şey deneme bitirmek arkadaşlar. Deneme bitire bitire bu işi bitirin. Deneme sorularına kondisyon geliştirin. Deneme sorularıyla karşılaştığınız zaman ne yapacağınızı öğrenin. Bir de en çok yapılan yanlışlardan birisi, çocuk deneme çözüyor ama denemenin sorularının doğru cevaplarını asla kontrol etmiyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Niye çözdün o zaman kardeşim? Niye çözdün? Deneme yanlışların sana bir şeyler katacak. O yanlışların üzerinde durmazsan o denemeyi çözmüş olmanın çok büyük anlamı yok. Tamam mı? O denemenin doğru yanlış cevaplarını kontrol edeceksin. Buradan tüm öğrenci arkadaşlara söylüyorum. Türkiye genel denemeler var. Muhakkak bunlara katılın arkadaşlar. Korona sürecinde evde kala kala çok değiştik. Birçok arkadaş şu anda ders çalışamıyor. Özel olarak bu böyle bir grup arkadaş şu an videoyu dinliyorsa yorumlara yazsın. Bu düşünceli olanlar da o yorumu beğensin. Birçok arkadaş ders çalışamıyor. Bırakın deneme olmayı, çocuk kitabın başına oturamıyor. Kitabın başına. Niye böyle? Arkadaşlar deneme olun birkaç tane. Türkiye sıralamanızı görün. Tamam mı? Ondan sonra yavaş yavaş yoluna gider. Ama hiçbir şey yapmazsınız bu işi halledemezsiniz. O yüzden arkadaşlar deneme formatında çalışın. İnşallah denemelerim çıkar. Ama emin olun soru yazmak kolay değil arkadaşlar. Saatlerce düşünüyorum. Saatlerce araştırıyorum. Araştırdıktan sonra yazıyorum. O yüzden hani bana sürekli e, soracaksınız. Ben şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. E, yani Bir, bir zaman dilimi var. En az bir ay daha çıkmaz o deneme seti arkadaşlar. Çünkü her konudan yapıyorum. Matematiğini, geometrisini her konudan denemelerde çıkabilecek, sınavda çıkabilecek soru tiplerinden sorular yazıyorum. İnşallah güzel bir çalışma olacak. Size bu T Y T'yi fulleteceğiz. Ama gözünüzde lütfen bu T Y T'yi fullet, e, T Y T'yi büyütmeyin. T Y T'yi yapamamanızın ana sebebi yanlış çalışmanız. Adam kitap bitirerek T Y T yapacağını düşünüyor. Kardeşim kitap bitirerek değil. Sınavda zaten T Y T'de, T Y T matematik senin çok az bir zamanı kalıyor. Hız kazanman lazım. Hız. Hız kazanırsan bu iş biter. Bu videodan sonra beklediğiniz videoyu yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.